Attığı tweet'i bize bir yorumlasın. Ali Çınar, e, sana iyi günler, bize iyi geceler. E, hoş geldin yayınımıza. E, çok kısa bir anlatır mısın? Bu tweet nereden çıktı? E, ilerleyen haftalarda seni sık sık alacağız. E, görüşlerini de merak ediyorum ama bu tweet nasıl çıktı? E, bir de bunun yankısı, dışişlerine çağrılmanın yankısı Amerika'da nasıl oldu?
Beyaz Saray'dan iyi yayınlar diliyorum Gürkan Bey. Evet, aslında bir ilk oldu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri kendisiyle beraber dokuz ülke ortak bir bildiriyle Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istedi. Neden bir anda böyle bir tweet attılar veya ortak açıklama yaptılar? Çünkü Osman Kavala'nın dördüncü yılı tutuklama sürecinde, yani dört yıldır hapiste olduğu için bu yıl dönümünde dokuz ülke ortak tweetle Türkiye'nin demokrasi ve hukuk üstünlüğüne gölge düşürdüğünü belirterek Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere dokuz ülkenin çağrısı, Osman Kavala'yı serbest bırakın çağrısı net şekilde bunu belirtiyor. Aslında Trump döneminde, yani Osman Kavala'nın tutuklanmasından beri Amerikan Dışişleri Bakanlığı Trump dönemi dahil zaman zaman hem basın toplantılarında hem de e, tweetlerle veya yazılı açıklamalarla Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyordu. Ama burada ilk olan dokuz ülkenin ortak bir bildiriye imza atarak e, serbest bırakılmasını istemesi olduğunu söyleyebiliriz. E, bu büyükelçiler e, Ankara'da Dışişleri Bakanlığı çağrıldıktan sonra burada benim konuştuğum e, bazı resmi temsilciler e, açıkçası biz bildiğimizden, yani şaşmayacağız, Osman Kavala'nın bırakılması gerektiğini belirttiler. Amerikan medyasında çok çıkmadı, bir Bloomberg'de yankılandı. Ama benim çevremdeki Amerikalılar da şunu sordu Gürkan Bey kısaca. Rahip Brunson'ı hatırlıyoruz, Amerikan vatandaşıydı. Trump'ın tweetlerini hatırlıyoruz. O zaman da hukukun nasıl işlediğini Amerikalılar bize soruyorlar. Yani e, hukukun üstünlüğü Türkiye'ye cevap verdi ama niye Rahip Brunson da e, bir anda serbest bırakıldı sorusunu Washington D C'de birçok Amerikalı soruyor. O nedenle Osman Kavala'nın serbest bırakılmasının e, açıklamaları veya bundan sonra da devamı gelecek. Ankara'da çağrılsa da büyükelçiler, e, ben e, bilhassa Dışişleri Bakanlığı'nın bu tarzda açıklamalara devam edeceğini tahmin ediyorum.